Sevgili dostlar merhaba. Bugün dört Haziran iki bin yirmi Perşembe. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Sizlerle beraber olmadığımız dönemde yoğun hava şartlarıyla mücadele ettik. Ramazan bayramının Arife gününden başlamak üzere bugün de devam eden yağış, zaman zaman dolu ve iki üç gecede üst üste kırağı olayıyla karşılaştık. Şimdi arkadaşlar bu hava şartlarının ağaçlar üzerindeki etkileri. Bakın şurada armut ağacımızın genç filizleri var, sürgünleri. Bakın yanmalar var sürgünlerde. Yine bakın şeftalimizin yapraklarında yanmalar oluştu. Bakın şöyle temizledik onları. Yine devam edelim. Cevizlerimizin bazı yapraklarında az da olsa yine yanmalar oluştu. Biz bunları temizlediğimiz için kalan kısımlarını görelim. Bakın şöyle. Şurada bakın. Şunlar. Bunlar hep hava şartlarının etkisi. Yine bakın domateslerimizin yapraklarını görüyorsunuz. Salatalıklarımız etkilendi. Biberlerde pek fazla bir sıkıntı yok ama salatalıklarda var. Şöyle bakın yapraklara. Bakın şurada daha bariz. Çünkü bunlar biraz daha açıkta. Bunlar nispeten ağaçlar korumuş kenarda kalanları. Ama açıkta olanlar daha fazla etkilenmiş. Şimdi arkadaşlar bu olumsuz hava koşullarının toprak üzerinde de etkisi var. Bu kadar yağışın neticesinde toprakta gübre kalmaz. Ağaçların üzerinde de koruyucu olarak yapmış olduğumuz fungusit ya da diğer ilaçların etkisi kalmaz. Akar gider. Yağmur suyu biliyorsunuz P H'ı yedi nötr. O yüzden gübreyi alır götürür, yani toprağı yıkar. Şimdi bundan sonra tekrar gübreleme ve koruyucu fungusit ilaçlaması yapmamız gerekiyor. Şimdi böyle yağışlı havalarda Bitkilerimizi besleyip korumamız için kullanmamız gereken yayıcı yapıştırıcı ürünler var. Bakın ben şöyle bir ürün kullandım. Minsovil diye. Organik kalıntı bırakmayan ve silikon özelliği olan bir ürün. Gerçekten güzel bir ürün. on litreye iki buçuk ila beş cc arasında karıştırmanız yeterli. Hemen hemen bütün ilaçlarla, gübrelerle karışabiliyor. Tavsiye ederim. Yalnız bunu kullanırken hava sıcaklığının otuz derecenin üzerinde olmamasına dikkat edin. Bir de akşam saatlerinde yaparsanız çok daha faydalı olur. Kullanmış olduğunuz ürün ağaç yapraklarında çok daha uzun süreli kalacaktır. Yağmurdan veya diğer hava şartlarından etkilenmeyecektir. Yine sizlerden ayrı kaldığımız zaman dilimi içinde çileklerimizi de koruma altına aldık. Bakın şöyle. Biliyorsunuz tabiatta sadece biz yokuz. Kanatlı dostlarımız ve diğer canlılarımız var. Onlar da beslenme ihtiyaçları var. Bizim de emeğimizin karşılığını almaya ihtiyacımız var. Şöyle tedbir aldık. Kümeslerin üzerine yine üzerlerine tünel şeklinde kapattık. İyi de oldu. Artık çilek toplayacağız. Kısmetse. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese kolay gelsin. Hoşça